Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın devreye girmesiyle, Ermeni tarafının silah, cephane ve insan kaçakçılığına göz yuman eski Rus Barış Gücü Komutanı Rüstem Muradov ile Mihail Kozbobokov görevden alındı. Karabağ Zaferi'nin yıl dönümü yaklaşırken bölgede görevli iki Rus Barış Gücü Komutanı değiştirildi. Ermeni çetelerin Azerbaycan askerlerine yönelik tahrik, bölgeye yapılan silah, cephane ve insan kaçakçılığına göz yuman Kafkas kökenli Rus komutan Rüstem Muradov, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın devreye girmesiyle görevden alındı. Muradov'un yerine atanan Mihail Kosobokov da 20 gün sonra Rus Barış Gücü Komutanlığını General Gennady Anaşkin'e devretti. Azerbaycanlı milletvekili Aziz Alekberli, Ermeni medyası ve kamuoyunda Ermenistan Başbakanı Paşinyan'dan daha çok, başta Ruslar ve İran olmak üzere müttefiklerine neden yanımızda değilsiniz tepkisi var. Hem savaş günlerinde hem de sonrasında yalnız bırakıldık diyorlar. Oysa Türkiye-Azerbaycan kardeşliği bütün dünyayı hayrete düşürmeye devam ediyor. İşgali bitiren işbirliği ve gayret şu an bölgeyi yeniden imar konusunda da hızla ve başarı ile devam ediyor. İyi günde ve zor anlarda hep birlikte olduğumuzu bütün dünyaya ilan ediyoruz ifadelerini kullandı. Fuzuli Havalimanı, Horadiz Cebrail Zengilan Abent Otoyol Projesi başta olmak üzere Karabağ'da atılan her adım Türkiye ile birlikte yürüyecek diyen Alekberli, bunlar şüphesiz büyük sosyal iktisadi adımlar ve yalnızca Azerbaycan için değil bütün düşman unsurlara verilen mesajlardı. Şuşa Beyannamesi ile çizilen stratejik müttefikliğin ispatıdır. Karabağ'ın kapılarını birlikte tüm dünyaya açacağız. Türkiye bundan sonra her daim burada olacak. Birlikte belirlenen hedefe adım adım ilerliyoruz. Hiçbir kuvvet bu kardeşliği bozamayacak. Bir sonraki hedefimiz Zangazur üzerinden açılacak Türk Kara Koridoru. Barış adına yürüttüğümüz çaba tüm bölge için anlamlı ancak bizi yeniden kavgaya çekmek isteyenlere de hem Erdoğan hem de Aliyev net olarak haklarımız için dövüşmeye de hazırız mesajını çok açık verdi dedi. Bakü merkezli Atlas Araştırma Merkezi Koordinatörü Elhan Şahinoğlu ise Türkiye-Azerbaycan ilişkisinin çok farklı bir boyuta taşındığını ve bu durumun bütün bölge denklemini değiştirecek potansiyele sahip olduğunu ifade etti. Şahinoğlu, geçtiğimiz aylarda saha mayınlama, sınır tecavüzü, Azerbaycan askerlerine saldırı, silah ve cephane kaçakçılığı gibi Ermeni çetelerden gelen sabotaj ve tahriklerin komutan değişimi ile bitme noktasına geldiğini aktardı. Müslüman ismine sahip Muradov'un daha önce de Abhazya'da görev yaptığını ve benzer sıkıntılara sebebiyet verdiğine vurgu yapan Şahinoğlu, aynı din ve tarihi paylaştığımız bu ismin Ermeniler ile işbirliği yapması bizi üzdü. Kendisi bir Sovyet subayı ve halen komünist fikirler taşıyor. Rüstem Muradov'un yerine tayin edilen bir Rus general olmasına rağmen o dönem yaşanan sıkıntılar büyük oranda ortadan kalktı diye konuştu.
10 Kasım Anlaşması sonrası Laçın Koridoru Rus kontrolünde açılırken, anlaşmada yer alan Zangazur Koridoru ise halen daha açılmadı. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Laçın Koridoru'nun açık olması ve Zangazur Koridoru'nun açılmamasını değerlendirdi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın 10 Kasım 2020'de Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin üçlü anlaşmasının imzalanmasının yıl dönümü dolayısıyla bir açıklama yaptığını belirten Şahinoğlu, öncelikle Rusya, Ermenistan-Azerbaycan sınırının belirlenmesine ilişkin müzakerelerin başlamasına yardım etmeye hazır. Azerbaycan sınırdaki müzakerelerin başlamasını dört gözle bekliyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, bu bir başlangıçtır. Erivan konuyu uzatıyor. Rusya bunu Ermenistan'a açıklamalı. Moskova, yaptığı açıklamada Ermeni-Azerbaycan görüşmelerine başka ülkelerin de katılabileceğini vurguladı. İkincisi, Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan ile görüşmeleri tekeline almadı. Moskova, sürece başkalarının da dahil olabileceğini söylemek istedi ve Kremlin, Minsk grubunun diğer iki eş başkanı olan Amerika Birleşik Devletleri Fransa'ya atıfta bulundu. Bölgede iki ana oyuncu var, Rusya ve Türkiye, bu format işbirliğinin çekirdeğini oluşturmalı. Üçüncüsü, Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması Ermenilere ve Azerbaycanlılara ilginç bir mesaj içeriyor. Bazı internet kaynakları Rusya'nın barışçıl faaliyetlerini Karabağ'ın Azerbaycan'a devredilmesi olarak değerlendiriyor ve Rusya'nın iddiaya göre Ermenistan'ı himayesine alması olarak değerlendiriliyor. Bu açıklamalar popülist ve gerçekle alakası yok. Açıklamanın bu bölümünün Ermenilere mesajı şudur. Rusya Ermenistan'ı ağır bir yenilgiden kurtardı, o halde haddinizi bilin, Rusya aleyhine fazla konuşmayın. Rusya'nın bize mesajı şudur, Rusya Dağlık Karabağ'ın Karabağ ve Doğu Zangazur olarak adlandırılmasını kabul etmez ve Rusya Dağlık Karabağ'ı Azerbaycan'a teslim etmemiştir. Dördüncüsü, Rusya, Azerbaycan ile Ermenistan arasında iletişim hatlarının açılmasına desteğini yineledi. Açıklamada koridor terimi kullanılmadı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında belirtildiği gibi Laçın koridorunda toprak bütünlüğümüzü ve egemenliğimizi yeniden tesis etmeliyiz dedi. Türkiye'den Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları alan Ukrayna'dan yeni bir açıklama geldi. Genelkurmay Başkanı Sergey Şaptala tarafından yapılan açıklamada, Türkiye'den aldıkları Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının sayılarını arttıracaklarını belirtti. Rusya yanlısı ayrılıkçıların Bayraktar TB2'lere saldırı düzenleyerek vurduklarını söyleyen Şaptala, devlet bize Bayraktar silahlı insansız hava araçları alıyor. Şu anda kullanımda olan silahlı insansız hava araçları var ve burada durmayacağız, dedi. Bayraktar TB2'yi muharebe alanında ilk kez kullanarak Rusya yanlısı ayrılıkçı güçleri vurmalarını doğrulayan Ukraynalı komutan, onları kullandığımız doğru. Ekranda askerlerimizin ateş altında olduğunu gördük. Ayrılıkçılar, Minsk anlaşmalarını ihlal etti, dedi.
Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma'da Kırım Milletvekili Mihail Şeremet, Amerika Birleşik Devletleri yetkililerine Karadeniz'e askeri gemiler göndererek yeni bir gerilim noktası oluşturmama çağrısı yaparak, bu faaliyetlerin yanıtsız bırakılmayacağı uyarısında bulundu. Kırım Milletvekili Şeremet, Cumhuriyetçi Kongre üyeleri Mike Rogers ve Mike Turner'in Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a, Ukrayna'yı korumak ve Kiev'e askeri destek sağlamak için Karadeniz'de Amerika Birleşik Devletleri askeri varlığının güçlendirilmesi çağrısını değerlendirdi. Şeremet, Amerikalı yetkilileri aceleci kararlar vermemeye ve diğer devletlerin egemenlik alanına müdahale ederek yeni gerilim noktaları yaratmamaya çağırıyoruz. Bu, Ukrayna'da kaostan başka bir şeye yol açmaz. Ne yazık ki, Amerika'nın saldırgan rolünü oynamaya devam ettiğini ve diğer devletlere karşı provokasyonlar oluşturduğunu belirtmek istiyoruz. Kapsamlı bir cevap almaya hazır olmalılar dedi. Rus ordusu ve donanmasının dünyada benzeri olmayan en modern silah ve teçhizata sahip olduğuna vurgu yapan Şeremet, kimseye sınırlarımızda silahlarını sallamalarını tavsiye etmiyoruz. Rusya, bu tür emellere sahip olmamaları için gereken her şeyi yapacaktır. Provokasyonlarının cezasız kalacağı yanılsamasına kapılmamalılar. Şayet yine de Karadeniz'deki varlıklarını güçlendirmeye karar verirlerse, bir iadeyi ziyarete hazır olsunlar diye konuştu. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü üyesi ülkelerin ordu birliklerinin, ortak askeri tatbikat için Tataristan'ın başkenti Kazan'a geldiği açıklandı. Rusya İç Askeri Bölgeden yapılan açıklamada, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ülkelerinin ordu birlikleri, Sarılmaz Kardeşlik Ortak Askeri Tatbikat için Kazan kentine geldi, ifadelerine yer verildi. Belaruslu askerlerin tatbikata BTR-82 ve Tiger zırhlı araçları ile MAZ askeri araç ve diğer teçhizat getirdiği kaydedilen açıklamada, diğer askeri birlikler geçici olarak Rus askeri teçhizatı kullanacak denildi. Rusya, Belarus, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan ordu birliklerinin katılacağı Sarsılmaz Kardeşlik 2021 tatbikatı, 8-12 Kasım günlerinde Kazan Tank Harp Okulu'nun poligonunda yapılacak.